İbrahim yüzünden oyunu verdik. Bir de ilk çıktığımızda oyundan insan bir tebrik edeceğini orada. Kimse kalmadı. Ben size söylüyorum duymuyor musunuz diyor. Onun yüzünden de oyunu veriyoruz.
Emre'yi daha önce vurabilirmişim. Neden sonradan vurmuşum?
Kendileri vursun o zaman abi.
İşaretledim. Problem yok.
Alıp almamamız kimsenin umrunda değil, anladın mı?
Umrunda değil.
Sırf kendileri kalmadı, alamadı diye hepsinin surat, hepsinin yüzünden düşen bin parça.
Allah ben
Abi zaten deli gibi açım bak.
şey falan
Oyuna nasıl çıktığımı bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Sıcak terler içinde almaya çalışıyoruz.
ya ben
Geldik bir, bir kişinin bir hatası yüzünden gel oyunu ver. En iyi, şu ana kadarki en iyi ödülü ver.
bana
Halil de e, sürekli aynı şeyi yapıyor benim üzerimden. Sürekli prim kasmaya çalışıyor, üstüme oynamaya çalışıyor. Şimdi bunların hepsi birleşince bugünkü oyunu da çok bariz kazandığımız halde karşı takıma gitmesi, e, B B'nin gelip telsizime çarpması ve benim hissetmemem. E, üzerine ben de kendimi tutamadım. Çünkü Halil'in yaptıkları bir değil iki değil. Bizim takıma geldi, bizim takımı karıştırdı. Karşı takıma gitti, karşı takımı e, karıştırdı.
İbrahim bana şu hareketi yapıyor vurmamam için. Çünkü vuruldum diyor elleriyle. Ve Halil İbrahim de bir dakika önce bana vurdum dediği için ben de ona ateş etmiyorum. Arkasını dönüyor ve yürüyerek gidiyorlar. Buse'ye ve Mecit'e çok üzüldüm. Çünkü bugün Buse, Fatoş, Mecit parladılar. Ama İbrahim şu an bu başarıyı katletti.
Erzak oyunu çok iyiydi. Çok güzel gittik. İbrahim'in hatasıyla yine verdik oyunu. Yani bu bir değil, iki değil, on değil. Sürekli aynı. Aynı sebepten oyun verip verip duruyoruz. Sürekli aynı sebeplerden. Özellikle en çok üzüldüğüm nokta erzağı kaybetmektense ya biz son Buse, Fatoş, ben. Üçümüz kalmıştık. Üçümüz oyunu aldık diyebilirim. Ya ikinci plana atılmayıp gerçekten bir şans verildiği zaman Buse ile Fatoş'un da takıma çok büyük katkılar verildiğini gördük. Bu oyunda gördük.
Ne, ne diyeyim ki yani, kendi takım arkadaşım gerçekten bunu nasıl yapabiliyor? Hani izledim, vurulmuş, çıkıyor gibi yapmış, geri girmiş oyuna. Nasıl böyle bir şeye cesaret edebiliyorsun? Hayır, orada kimse seni görmeyecek mi? Bunu mu şey düşünüyorsun yani? Diyor ki kanka işte erken sevinmeyelim falan. Adam biliyormuş zaten. E ben niye orada uğraşıyorum ki? Zaten deli gibi açım. Sıcak kaç derece dışarıda. Ya ona rağmen o dikenlerin içinde nasıl oynadığımı yani ben biliyorum yani.
emeğime çok üzülüyorum. Çünkü burada bu sıcağın altında orada bir efor harcadık. Artık her yerimden terler akarken o çantanın peşinde koştum. Ee, çok yanlıştı. Eğer ki bana kalırsa hissetmeme gibi bir ihtimal yok o B B'nin gelmesini. Ee, benim çünkü hissetmediğim hiçbir zaman olmadı. Kesinlikle yapılan çok büyük bir yanlış. Yani kendini düşünmüyorsan, ki ben bu zamana kadar hep takımı düşündüm. Takımı düşünülmesi gereken bir durumdu.
Güldük, eğlendik, sinirlendik. Ağzımızdan çıkmaması gereken şeyler çıktı. Bunları bir kenara bıraktık. E, bireysele döndükten sonra ben buradayım. Gelsinler beni işaretleyebiliyorlarsa işaretlesinler. Benden oyun alabiliyorlarsa gelsinler alsınlar. Herkes ayağını denk alsın bu saatten sonra. Tekrar söylüyorum, ben buradayım. Gelsinler işaretleyebiliyorlarsa işaretlesinler beni.
İşte hak edenlerin masası.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Çok yorgunsunuz, açsınız biliyorum. Çok vaktinizi almayacağım. Sizi çok marifetli bir el var. Ayşegül Hanım, ona teslim ediyorum. Buyurun.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Ayşegül Şef. Ben ve ekibim bugün bu maharetli ellerimizden güzel yemekleri sizler için hazırlayacağız. Hepinizin heyecanını çok iyi anlıyorum. Lütfen tabakları yemeyin.
Hocam farklı demiştiniz yani çok fazla fark var. Bir sürü şey var değil mi mesela?
Evet arkadaşlar, yemeklerden bahsedeyim o zaman.
Ne var? Çok var değil mi?
Hamburger gelecek.
<laughs> Ya Taylan geldi aklıma
Patates kızartması var değil mi?
El yapımı patates cipsi var yanında.
ya.
Arkadaşlar. Sonrasında iki farklı enfes el yapımı coğrafi işaretli ürünler kullanılarak yapılan enfes lezzetli makarna geliyor.
Çok iyi.
Sonrasında arkadaşlar size bölgenin, şehrin en iyi pizzasını yedireceğim.
İşte bu be! İlk günden beri pizza istiyorum. Bak, bak ilk günden beri pizza istiyorum.
Evet. Daha bitmedi. Ana yemeklere geçiyorum.
Ana yemek! Daha ana yemek mi var?
Evet.
Komutanım, yaşasın. Sizi seviyorum.
Ben de, ben de sizi seviyorum. Evet arkadaşlar, ana yemekte elli altı saat farklı bir yöntemle pişirilmiş dana brisket var. Böyle bıçak bile kullanmadan,
Deme!
Ay beni uyandırın.
bıçak bile kullanmadan yiyeceğiniz bir et var ve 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 Antepli ve
Of.
Eyvah. Gönder gelsin. Ben buna hazırım.
on iki saat pişmiş dana kaburga.
Oo! Kaburga.
Evet arkadaşlar.
Sahne.
Ödül bu ya.
Oo.
Oo. Oo.
Süper.
Duydunuz mu komutanım?
Evet.
Midem teşekkür ediyor. <laughs>